8 Şubat 2024. Burası Tekkale Köyü Taşbaşı Mahallesi. Suyun seviyesinden de anlayacağınız gibi Taşbaşı Mahallesi de tamamıyla su altına kalmıştı. Ve şu anda yeniden gözlemlediğimiz kadarıyla hemen hemen yukarı kısımları görünmeye başlamış. Geçen gün bakın buradaki kaleye çıkıp sizlere oradan video çekmiştim. Şöyle yaklaştırdığında mat bir renkte olduğu için görünmüyor. Bakın tam şurada kale. Bu taraf Meşecik tarafı. O tarafa doğru da gidip sizlere aşağıdan bir çekim yapacağım ama önce bölgeyi sizlere tanıtmak istedim. Bakın eski Yusufeli'nden gelirken kalenin altından, hemen burada kalenin altından böyle devam ediyorduk. Tekkale Köyü devam etmekteydi ve tam şurası köyün merkeziydi. Kahveler, caminin olmuş olduğu, büyük caminin olduğu yer işte bu açı. Buradan yukarıya doğru ise Tekkale Köyü mahalleleri devam etmekte. Sol tarafa ise Göcek, Peterek, Kılıçkaya'nın Sollek bağlarına doğru devam etmektesiniz. Daha da ileri giderseniz eğer İspir'e, Rize'ye aşıyorsunuz. Gölün kuyruğu ise Kılıçkaya'da Sollek bağlıklarına kadar devam etmekte. Şimdi bu bölgeyi sizlere anlatmak için geldim. Aşağı doğru ineceğim. Videonun devamını orada yapacağız. Çünkü orada şöyle bir tane yukarıdan göstereyim sizlere. Bakalım eğer görünüyorsa şu tepeden Meşecik köyü var. Orası da su altına kalmıştı tamamıyla ve su seviyesi çekilince evler yeniden görünmeye başladı. Ben de sizlere orayı göstereceğim ve en azından hatıralarımızda canlansın. Çünkü bu su seviyesi yeniden yükseldiğinde buralar yeniden kaybolacak. Gelgit yaşanacak. Bakın evler bir bir çıkmış. Şimdi yanlarına kadar gidip oradan gölün kenarından sizlere bu noktaları göstereceğim. Daha sonra videonun devamını başka bir vadiden devam edeceğiz. Şöyle taş. Biraz önce yukarıdan sizlere burayı gösterdim ve şimdi de yanına kadar inip köyün devamını çekmek istedim sizlere. Bakın burası Meşecik Köyü. Burası da su altına tamamıyla kalan bir köy. Üst taraftaki evler yavaş yavaş çıkmaya başladı zaten. Şöyle gösterdiğimiz zaman aşağı doğru da devam ediyor. Sudan tabii tahribat yaşayan evler de var. Yukarıdaki evler belki o kadar bozulmamış henüz ama tabii yıkım da oldu sonuna doğru. Normalde böyle değildi buranın son halleri. Burayı şimdi sizlere şöyle tarif ederek başlayayım. Burası eski Yusufeli'ne yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta bir mesafedeydi. Buraya ilk olarak geldiğinizde tam şurada eski bir asma köprü vardı. O asma köprüyü karşıya geçiyordunuz, buraya varıyordunuz. Daha sonrasında ise 1 kilometre aşağıda daha güzel bir asma köprü yapıldı. Arabaların falan daha rahat geçtiği bir köprü yapıldı. Beton köprü yapıldı. Tabii inşaat çalışmaları da başlayınca firma yaptı o köprüyü. Ve daha sonrasında ise Meşecik köyüne ulaşım oradan sağlanıyordu. Ramparetin orayı geçiyordunuz. Meşecik köyüne geliyorduk. Su seviyesi burada nerelere kadar çıkmış? Bakın tam sınırında neredeyse köyün. Yukarıda böyle bu tarafta izden de anlayacağınız gibi. Yalnız Mayıs ayında eğer bir daha su kodu buraları bulursa bu evler bir daha kaybolacak. Şu anda ilk kez kaybolup yeniden göründüğü için sizlere göstermek istedim. Yukarıdaki bakın deponun oraya kadar, şuradaki depo var. Bu deponun oraya kadar su seviyesi çıkmıştı ve aşağı doğru indi. Bu köye yeni bir yer. Şurada hemen ana yol burası. Bu menfez zaten ana yolun olduğunu görüyorsunuz. Şu yukarısı ise köyün yeni yerleşim yeri. Yeni ilçe merkezine 4-5 kilometre uzaklıkta. Orada hak sahibi olanlara yeni yerler yapıldı. Aşağı doğru burası da eğimli olan bir köy. Gölün içerisine doğru devamı vardı ve aşağı doğru bahçeler, tarım alanları zaten su altına kaldı tamamıyla. Karşıda Taşbaşı Mahallesi'ni görüyorsunuz. Tekkale köyünün. Orasıyla böyle karşı karşıya olan bir yer. Orası da su altından bir hafta oldu, yeni çıktı. Ve bizler de anıları, hikayelerini göstermeye yeniden geldik. Şöyle aşağı doğru gölü göstereyim. Göl bakın, geçen hafta geldiğimde mesela buradaki evin camındaydı. Aşağı doğru bir 2-3 metre daha düşmüş yükseklik olarak. Dikine 2-3 metre düştüğü zaman yatık arazide bir 20-25 metre fark ediyor. Videoları çekmemdeki amaç zaten buradaki insanların eski hatıralarını canlandırmak. Belki buradaki evlerin böyle bu görüntüleri eski bir görüntü olabilir sizlere, virane bir görüntü olabilir ama hepsinin huzuru paha biçilmez bir huzur. O yüzden biz bu evlere böyle şey olarak gösterdiğimizde bazen belki diyebilirsiniz işte yeni evler verildi deniyor veya yeni şeyler yapıldı falan. Yapılana zaten kimse neden yapıldı veya göz yummuyoruz, görüyoruz. Fakat eski yerlerin de anıları çok fazla. Çocukluğunun, cenazenin, bayram namazlarının, bayramların geçmiş olduğu iç içe şirin komşulukların olmuş olduğu yerler buralar. Bizim de zaten amacımız bir kere de olsun bu kayıtları oluşturup devamında oturup izlediğinizde işte böyle burası benim köyümdü dediğiniz bir kayıt bulunsun gelecek nesillere aktarmak için. Çünkü çok fazla böyle çeken arkadaş var belki ama barajın videosu her videoda hemen hemen diyorum profesyonel olarak çok kez çekildi. Ama böyle belgesel boyutunda yaşanan hikayeleri ünlü bir yönetmen var, o çekiyor. O da 3 ay 5 ayda bir gelip görüntüler alıyor. Biz belki günlük günlük anlattığımız için daha fazla şey oluyordur diye düşünüyorum. Çünkü anlık gelişmeleri aktardık hep. Şöyle biraz daha geçeyim. Dikenden belki görüntü görünmüyordur. Buralarda bataklık bu arada. Su yeni çekildiği için Normalde karşı evlerin içine geçeceğim de. Buralar şimdi zemin yumuşak olduğu için çok fazla böyle güven vermiyor. Geçen gün çıkmış olduğum minare mesela dün gittiğimde çatlamıştı minarenin duvarı. İyi üzerindeyken çökmemiş Allah'tan. Şimdi yaz geldiği zaman muhtemelen bu su yeniden dolacak. Dolduğu zaman hiçbir şey yapamasak teker şamyeni ile gölün içerisinde bu evlere yine ulaşacağız. Yanlarına kadar gidip gölün üzerinden sizlere göstermeye çalışacağım. Bu yaz olduğu gibi geçtiğimiz yaz bunu çok kez yaptım. Bu yaz da artık bakalım su belki daha da yükseğe çıkarsa onu da göstereceğim. Bazen soruyorsunuz bu normal mi bu kadar düşmesi? Açıkçası merkezde biz ilk kez böyle bir şeye şahit oluyoruz. Çünkü baraj tecrübemiz çok fazla yok. Yani biz de ilk kez su seviyesinin bu kadar yükseldiğini, bu kadar düştüğünü görüyoruz. Belki 3-4 sene sonra yine böyle düşüşler olduğu zaman normal gelecektir ama ilk kez karşı karşıya geldiğimiz için belki şu anda neden bu kadar su seviyesi düştü diye sorgulayan insanlar çıkıyor elbette. Çünkü farklı dedikodular da var. Yetkili biraz açıklama yapmadığı sürece bize laf düşmüyor. Sizlere burada yalancı duruma düşmek istemem. Burası Taşbaşı Mahallesi. Tam Meşecik Köyü'nün karşısında yer alan bir mahalle. Bu vadide de nereler su altına kaldı onları sizlere tek tek yeniden söyleyip yarın Aşpişen Köyü'nde olacağım. Oradan da sizlere yine çektiğim gün hemen videoları paylaşıyorum biliyorsunuz. Çok fazla bekletmiyorum size. 3 gün 5 gün sonra video yolda deyip hemen çeker çekmez sıcağı sıcağına atıyorum sizlere. Bakın burası Yusufeli'nden çıktıktan sonra Kazora Mahallesi, Kazora Mahallesi bittikten sonra Tekkale Köyü ve karşısında yer alan işte burası. Meşecik Köyü geliyor. İlk su altına kalan bölgeler Meşecik Köyü ve Tekkale Köyü. Daha sonrasında Peterek, ardından Göcek, ardından geriye doğru Kılıçkaya'nın bağlıkları ve yukarıya doğru Hav Bağlığı'nın sınırına kadar uzanıp giden bir vadi burası. Gölün teslim almış olduğu. Şimdi bölgede Gürcü terki olduğu söyleniyor. Yani Gürcülerden terk olarak biliniyor. Mesela bazen isimleri saydığımda bunlar ne isimleri soranlar oluyor. Mesela burada Meşecik Köyü'nün eski ismi Hazüget. Yani sonundaki et eki bölgede çok fazlasıyla var. Mesela Hamzet, Sapanet, Vecenget, Akaket. Böyle devam ediyor yani yukarıya doğru. Sonlarında hep böyle bir et eki var. Tabii bunun tarihçi araştırmacıları illaki onlar daha böyle şey yorumlar vardır. Ben şu anda tam olarak net bir bilgi sahibi olmadığımdan sizlere aktarmam yanlış olur. Sadece hani böyle Gürcülerin terkinden sonra eski isimlerdeki bu et ekinin onlardan kaldığı söyleniyor. Karşıda zaten biliyorsunuz Tekkali köyünde şu vadinin içerisinde yukarıda Tekkali Manastırı var. 7 kilometre yukarıda. Burada da Tekkali'nin kalesi yer almakta hemen şu burunda. Yani tarihi eserler de çok fazlasıyla olan bir bölge burası. Meşecik köyünü tekrardan şöyle geniş bir perspektifte baktıktan sonra sizlerle beraber başka bir köyde olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeniden başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Takip eder, paylaşır, yorum yaparsanız memnun olurum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.